Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta efsane bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz arkadaşlar? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Arkadaşlar yeni ev aldım ve bu evde arkadaşlar bu ev daha büyük. Önceki evim hem küçüktü, tramvaya yakın değildi. Yürümek mesafesi vardı bir de. Ama artık tramvayın durağı artık evimin önünde. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber ev vlog videomu çekeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım ev vlog videosu başlasın. Bir dakika arkadaşlar, şu anda ayarlara girdim. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu an evimin içi buradan böyle. Gördüğünüz gibi burası evin içi. Burada oturmalı yerler var. Şuradan burası arkadaşlar böyle bir garaj. Garaja gerek yoktu ama yani güzel yani. Burada sandığım var. Burada elmaslarım falan filan var. Şuraya gelelim. Burada benim salonum var. Bazen burada oturuyorum, dinliyorum, keyif yapıyorum. Bazen böyle de cama bakıyorum. Güzel, efsane. Televizyon. Buraya geldiğimizde burada güzel bir bahçemiz var arkadaşlar. Burada hem oturup yemek falan, mangal falan yakılıyor. Gördüğünüz gibi. Ev çok güzel. Ee, dört artı bir dubleks. Burada ateş yanıyor. Bu, ve burada ağaçtan bir salıncağımız var. Gerçekten çok güzel. Ve burada da bizim, benim böyle güneşte uzanabileceğim güzel yer var. Burada burası işte çocuklara yapılmış bir havuz. Burada da gençlerin yani yüzebileceği bir havuz. Çok iyi bir derinlikte. Şöyle bir havuzumuz. Böyle de atlama yerleri. Şimdi evin içine gelelim arkadaşlar. Evin içine. Arkadaşlar burası da banyo kısmı. Banyomuz da böyle arkadaşlar. Gerçekten banyo efsane arkadaşlar. Burada dolabımız var. El yıkama yerimiz var. Ve burada <laughs> klozetimiz var. Ve burada duş alma yerimiz var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel.
Şimdi gelelim mutfak kısmına. Mutfak kısmını da gördüğünüz gibi burada benim böyle güzel bir Amerikalı bir full mutfağım var. Burada arkadaşlar benim etlerim var. Etlerimi alıyorum. Buradan kömürle beraber ısıtıyorum. Burada da el yıkama yerleri. Yani bulaşıkla falan yıkayabileceğim. Isıtabileceğim. Burada da benim küçük bir buzdolabım var. Burada da benim yemek masam var gördüğünüz gibi. Buraya da geleceksek burayı ben yaptım. Burada da benim gizli depom var. Yani depo demeyeyim de. Hani böyle işte merdivenin alt, evin altında. Gördüğünüz gibi burada böyle pasta gibi gözüküyor ama bunlar şarkı, e, neydi? Şalter kutusu arkadaşlar. Böyle açılıyor. Bir sürü elmaslarım var gördüğünüz üzere. Ağzına kadar full elmasla dolu. Neyse çıkalım. Şimdi gelin üst kat kısmına. Çıkalım. Üst katımız böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir koridorumuz var. Bence güzel. Buraya geleceksek burada bir, burada bir oda var. Böyle. Burası çocuk odası olabilir bu arada. Yani gencimin odası olabilir. Burada da bir yatak odamız var. Gördüğünüz gibi çalışma masası falan vesaire işte. Buraya da geleceksek burada da bizim hem yatak odası hem de misafir odası bir yer var. Ben yaptım burayı. Buradan çıkılabilir, çıkılabilir. Burayı da yeni yaptım. Böyle değildi. Burası da arkadaşlar gördüğünüz üzere bir balkon. İstersek burada bir şeyler ısıtıp yiyebiliriz falan, oturma şeyleri. Bir tane daha balkonumuz var. Yani, yani burayı yeni yaptığım için balkonu yapmak fırsat olmadı. Balkonu da yani zamanınca yani geliştireceğim balkonu. Yani evi de geliştireceğim. Evet arkadaşlar. Evim bu kadar. Havuzu, garajı, oturma odasını, mutfağı ve banyosunu falan her şeyi gösterdim. Ev bu kadar yani. Evimi çok sevdim. Sizler de bu videoyu beğenir, kanala abone olar, bildirimleri ve bildirimleri açarsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Ve evimin görü-, görünüşü böyle işte gösterdiğim gibi. Burada garaj kısmım var ve şu taraf balkon kısmı, diğer taraf da balkon kısmı arkadaşlar. Şöyle bir kapanışı daha böyle yapalım arkadaşlar. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bir dakika, şunu da bir sabah yapayım da kusura bakmayın. Şöyle. Aha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere evim böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahçesine falan her şeyi gösterdim. Bahçesi aşırı bir şekilde uzun. Ev de çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah annesi babasını inşallah size de böyle evlerden alır. Amin diliyorum arkadaşlar. Sizlerle bu videoyu beğenen, kanalımıza abone olan, bildirimler açarsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Evet, bir sonraki videolarımız ne olsun? Lütfen aşağıdaki video kısmına bırakın. Arkadaşlar <laughs> bundan sonra kardeşim bundan sonra herhalde Minecraft'a girmeyecek bu arada. Neden diyecek sorarsınız. Çünkü arkadaşlar tableti çok fazla kastığı için Minecraft'a giremiyor. O yüzden hep videolarda ben yapıyorum ve bu videolar bana zor geliyor biraz. Hadi bakalım. Hadi bu videoya tıklayın, beğenin, hadi hadi. Abone olun. Şuradan abone olun kısmına basın arkadaşlar, hadi. Hadi sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.